Kemankeş Kara Mustafa Paşa, Ö. Ocak 1644 4. Murad Saltanatı'nın son yıllarında ve Osmanlı Padişahı İbrahim Saltanatı'nın ilk yıllarında, 23 Aralık 1638, 31 Ocak 1644 tarihleri arasında 5 yıl 1 ay 8 gün sadrazamlık yapmış bir Osmanlı devlet adamıdır. Arnavut asıllı olup Elbesanlı veya Avlonya kesme işaretiliydi. Devşirme olarak İstanbul'a getirildi. Yeniçeri Ocağı'na katıldı. Bu ocakta iken Ferhad Ağa'dan okçuluk dersleri aldı ve okçulukta büyük bir yetenek göstererek Kemankeş lakabıyla anılmaya başlamıştır. 3 Bu ocakta çorbacılığa, kul kethüdalığına terfi ettirildi. Önce kul kethüdalığından azledilmiş ise de 1634'te Sekbanbaşı yapıldı. 4. Murat'ın Revan seferine iştirak etmiştir. Abaza Mehmet Paşa, affedildikten sonra padişaha intisap ettiği sırada Kara Mustafa Ağa'nın ehliyeti hakkında bazı sözler söylendiğini bilen 4. Murat ocakta temizlik yapmak istediğinde, Revan seferine başlarken Nisan 1635'te Mustafa Ağa'yı Yeniçeri Ağası olarak tayin etmiş ve onun vasıtasıyla Yeniçeri Ocağı'nda istediği gibi temizliğin yapılmasını sağlamıştır. Revan seferinden dönüşten sonra 17 Ekim 1635'te Kara Mustafa Ağa, Deli Hüseyin Paşa'nın yerine Kaptan Derya görevine getirilmiştir. Burada da temizlik yapmıştır. Sultan Murat'ın Bağdat seferine başlamasından önce Sadrazam Bayram Paşa'nın padişahtan önce Anadolu'ya geçmesi sırasında da Kaptan Deryalık üzerinde kalmak üzere Sadaret Kaymakamı olmuştur. Kaptan Derya görevi yine üzerinde bulunduğu halde padişahla birlikte Bağdat seferine hareket etmiştir. Sadrazam Bayram Paşa'nın Urfa civarında vefat etmesiyle sadaret görevi açılmıştır ve bu göreve en uygun kişinin Kemankeş Kara Mustafa olduğu bilinmekle beraber Silahtar Mustafa Paşa ile Eruznameci İbrahim Efendi 4. Murat üzerinde etkili olarak sadrazamlık görevi Tayyar Mehmet Paşa'ya verilmiştir. Aralık 1638'de ise Tayyar Paşa'nın Bağdat kuşatması sırasında şehit olması üzerine Kemankeş Kara Mustafa Paşa Vezir-i Azam yapılmıştır. Bağdat Kalesi'nin düşmesi Kemankeş Kara Mustafa Paşa'nın sadrazamlık zamanında olmuştur. Padişahın İstanbul'a dönüşünden sonra sadrazam arkada kalarak Mayıs 1639'da İranlılarla Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı imzalamıştır. Aynı zamanda sınır kalelerini tamir ettirmiş, hudut işlerini düzeltmiş ve gerekli idari reformları tamamladıktan sonra İstanbul'a dönmüştür. Kara Mustafa Paşa, 4. Murat altındaki sadaret döneminde Silahtar Mustafa Paşa ile Deli Hüseyin Paşa rekabeti ile karşılaşmıştır. Bu iki rakip Kara Mustafa Paşa'nın azledilerek ya Yemen valiliğine veya kadılık görevine getirilmesi için padişahı etkilemeye çalışmışlar ama başarılı olamamışlardır.
4. Murat'ın ölümünden sonra Sultan İbrahim dönemi başlangıcında da Kemankeş Kara Mustafa Paşa sadrazamlık görevine devam etmiştir. Bu sırada eski iki rakibinden intikam aldığı belgelidir. Silahtar Mustafa Paşa'yı önce Budin valiliğine tayin ettirmiş ve ardından idam edilmesine neden olmuştur. Deli Hüseyin Paşa'ya ise Özü valiliği verdirip onu İstanbul'dan uzaklaştırmıştır. Bundan sonra çok kapsamlı askeri, idari ve mali reformlar uygulamaya girişmiştir. Askeri reform olarak kapıkulu askeri sayılarının azaltılması ile uğraşmış, sadareti zamanında Yeniçeri mevcudu 17,000'e ve Sipahi Ocağı mevcudu 12,000'e inmiştir. Donanma için ise her yıl 40 kadırga yapılması kanununu uygulamaya geçirmiştir. Uyguladığı parasal ve mali reformlar gününde kabul edilen klasik ve merkantilist ekonomi kurallarına göre başarılı olmuştur. Ama modern ekonomi bilimine göre Osmanlı ekonomisini geriye götürdüğünün kabul edilmesi gerekir. Modern ekonomi bilimi prensiplerine göre piyasalarda fiyatlar her ne kadar monopoli yaratmadan serbestçe tayin edilirlerse o ülkenin ekonomik refahı o kadar fazla artacağı beklenmektedir. Halbuki Kemankeş Kara Mustafa Paşa piyasalarda fiyatların antik Romalılardan kalma narh usulüne göre merkezi olarak idare edilmesini zorlamak hedefe almıştır. Böylece narh meselesi olarak gördüğü merkezi sabit fiyatlama için gereken kanunsal kuralları daha sık uygulanmasını başarı olarak görmüş ve narhlarda düzenlemeler yaparak alım-satım fiyatlarını denetleme altına almıştır. Hedefinin piyasada ucuzluk ve bolluk sağlamak olmasına rağmen, modern ekonomi bilimine göre bu sabit fiyatların sabitliğinin geçici olacağı ve çok geçmeden ortaya darlıklar çıkacağı aşikardır. Kendi anlayışına göre eşya ve hayvan satışlarını normal şekle sokmuştur. Bu uygulamayı müfettişler kullanmak suretiyle ve nizam ve kanuna aykırı hareket edenleri pek ağır cezalara çarptırmak suretiyle, ekonomi bilimi esaslarına aykırı olarak zorlamaya çalışmıştır. Ekonomide sirküle eden sikkelerin ayarını değiştirmemeye kararlı olarak yeni ve tam ayarlı sikkeler kestirmiştir. Devletin en önemli harcamalarından olan kapıkulu ocaklarının maaşlarını her biri 80 akçeye eşit olan safi riyal kuruş üzerinden vermiş ve kesinlikle ne akça ne de riyal kuruş sikkelerinde bulunan maden alışımı karışım oranlarını değiştirmemiştir. O maliye meselelerine gelince bunda paralı devlet işlemlerinde modern devlet maliyesine esas sağlayan hazine senetleri kullanılmasından ayrılarak eski ekonomi anlayışına uygun olarak tüm devlet işlemlerinin nakit ile yapılmasını sağlamıştır. Vergi tahsilinde de adaletli düzen sağlamak ve halka büyük acımasızlık yapılmasını önüne geçmek için tüm ülkeyi yeniden tahrir ettirmiştir. Bu suretle devlet bütçesinin gelir ve giderini dengeli hale sokmaya çalışmıştır. Bu reformları başında uzun zamandır ilk defa Osmanlı Devleti bütçesi 6000 kese fazla gelir sağlamıştır. Bu sağlanan geliri iç hazineye koydurmak suretiyle harcama fırsatlarını atıl yapıp, battal edip hazineyi doldurmuştur. Bu kadar parayı piyasadan çekip, piyasalarda para darlığı ve bunun neticesinde eksik toplam talep yaratması ve bu paranın hiç ekonomiye katkısı olmadan atıl olarak hazinede saklanması ile modern ekonomi bilimi kurallarına göre büyük istihdam problemleri yaratması gayet aşikardır. Modern iktisat bilimi kurallarına uygun olarak bakılırsa, sonradan Sultan İbrahim'in hiç rasyonel olmayan saray harcamalar yapması ortaya çıkmasaydı, Kemankeş Kara Mustafa Paşa'nın reformlarının Osmanlı ekonomisini büyük işsizliğe ve darlıklara sokması ihtimal dahilindeydi. Bu dönemde de kendine rakip olan diğer devlet adamları ile uğraşmaya başlamıştır. Bunlar Sultan İbrahim'in silahdarı olan Yusuf Paşa ile meşhur Cinci Hoca Hüseyin'dir. Kemankeş Kara Mustafa Paşa gerek bu iki rakibinin ve gerekse asabi ve rasyonel olmayan Sultan İbrahim'in her işe karışmasından dolayı iki defa vezir-i azamlıktan istifa etmiştir ama bu istifalar kabul edilmemiştir. Rakiplerini saf dışı bırakmak için bu sefer Kapıkulu askerini isyana teşvik etmiştir. Bu isyan teşviki gerçeği Sultan İbrahim'e yetişince Padişah Kemankeş Kara Mustafa Paşa'yı 31 Ocak 1644 sadrazamlıktan azletmiş ve idam edilmesini emretmiştir. İdam edildiğinde 50 yaşlarındaydı. İki padişah döneminde yaptığı sedareti 5 yıl 1 ay sürmüştür. Cenazesi İstanbul'da Bayezid semtindeki Parmak Kapı'da, Çarşı kapısında 1641 yılında yaptırmış olduğu medresesi yanındaki türbesine gömülmüştür. Günümüzde hem türbesi ve hem de medresesi İstanbul'da 1950'li yıllarda imar adıyla genişletilen yol dolayısıyla ortadan kaybolmuşlardır. Değerlendirme. Sicilli Osmani'de şöyle değerlendirilmektedir. Yiğit, cesur, tedbirli, 17. Uzun Çarsılı şöyle değerlendirme yapmaktadır. Yüksek himmetli, hamiyetli ve faal bir vezir olduğunda tarihler müttefik gibidir. Bazı hasımlarını affetmemek gibi hataları felaketine sebep olmuştur. Hadiselerin tetkiki neticesinde kendisine hasım olanlarla kendisine üstün gelecek olanları birer suretle İstanbul'da uzaklaştırdığı görülüyor. Tarihsel belgelere göre Kemankeş Kara Mustafa Paşa, kör kadı diyecek kadar doğru sözlü, aynı zamanda asabi ve hırçın, işlerinde titiz olduğundan dolayı epey düşman peydah etmişti. Kendisi okumak yazmak bilmediği için lüzumu halinde padişah tarafından huzura kabul adeti olmadığından padişaha gizli olarak arz edilecek şeyleri başka birisine yazdırmak suretiyle bunun duyulmasından sıkılır ve "Ben bu makama layık değilim, bir kaht-ı rical, adam kıtlığı olduğu için beni tayin ettiler. Zira sadaret makamının şartı okuyup yazmaktır. Padişah ile vezir arasında esrara müteallik nice umur vardır ki katibin ona vakıf olmaması icap eder.
Derdi. Eserleri. İstanbul'da Çarşı Kapı'da bir medrese ve türbe yaptırmıştı. Ama günümüzde bu medrese ve türbe, meydan ve yol açılmak gereği ile hiç iz bırakılmadan yıkılıp yok edilmiştir. Galata'da Kurşunlu Mahzen'de bulunan kapalı kiliseyi camiye dönüştürtmüştür. Karagümrük ile Balat arasında bulunan Salma Tomruk semtinde yaptırdığı bir başka mescid de vardır. Sivas ile Tokat'ta arasında bulunan Mehmet Paşa Hani, Yeni Han'ın onarlanmasını sağlamış ve bunun yanına cami ve hamam yaptırmıştır. Buraya 500 yeni göçmen getirip yerleştirerek Yenişehir adı ile yeniden bir kadılık kurmuştur. Edirne'de Köse Mihal Köprüsü'nü yeniden inşa ettirmiştir. Macaristan'da Eğri Kalesi'nde büyük bir hamam, mektep ve barutane yaptırmıştır. Çok sayıda çeşmeler yaptırmıştır. Üsküdar'da ve Pendik'te çeşmeler yaptırmıştır. Kıztaş yakınındaki İskender Paşa Camii karşısındaki 1637 tarihli çeşmede hayır eserlerindendir. Mekke'ye Arafat'tan gelen suyu akıttıran da bu kişidir. Anadolu ve Rumeli'de yollar, köprüler yaptırmıştır. Hicaz'da Zerka Kalesi'ni yaptırıp buraya koyduğu muhafızlarla Harameyn fukarasına kendi vakfından maaş tahsis etmiştir. Kendisinden sonra vakfına kızı Fatma Hanım mütevelli olmuştur. Serezli Şeyhzade Mehmed Abdurrahman Efendi, Nahlistan'ı Turafi Mehaşiniye Arzulara isimli Mısır tarihini Kemankeş Kara Mustafa Paşa adına yazmıştır. Kemankeş Kara Mustafa Paşa'nın kardeşi Elbasanlı Mevlevi ve şair Sinicak Munzevi Osman Dede, 1640 veya 1645, Gülşen İrfan isminde hüsnü ahlak ve nasihatlardan bahseden 10 cüzlük bir eserini Mustafa Paşa'ya hediye etmiştir. Kara Mustafa Paşa, kardeşini görmek istemişse de Munzevi Osman Dede kabul etmemiştir. Kara Çelebizade Abdülaziz Efendi, Zafername ismindeki tarihi risalesini Kemankeş Kara Mustafa Paşa'ya ithaf etmiş ise de sonradan yazdığı tarih eserinde Mustafa Paşa'yı yermiştir. Yine Kara Mustafa Paşa'yı yakından tanıyan Katip Çelebi ile şair Vecihi onu övmüşlerdir. Popüler kültürdeki yeri. Muhteşem Yüzyıl Kösem adlı tarihi Türk dizisinde İsmail Demirci tarafından canlandırılacaktır.